Beğendiğimiz ama kilometresinden dolayı biraz kaygılı yaklaştığımız A altı Allroad Quattro mu? Yoksa daha güncel bir A dört Allroad Quattro mu? Ya deminki A altının tabii içi falan çok iyiydi. Donanımları falan çok iyiydi. Bu biraz daha sönük kaldı. Ama çok daha tabii düşük kilometre. Bu arabada biliyorsun D L üç yüz seksen iki var. Biraz yağ eksilten bir şanzıman. O yüzden şanzıman dişli yağını tamamlaman gerekecektir. Ama bu da temiz. Bu da temiz. Evet, güzel arabalar bulmuşsun. Ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? Şu A altıya sen bayağı tutulmuş vaziyettesin. Anladım ben seni. Böyle bulabileceğim en iyi Audi ustası ya da Volkswagen ustası, en işte ekspertiz. Ekspertizin de ötesinde yani. Ekspertiz firmalarıyla, çünkü bir tecrübeli bir Audi servisine bu arabayı götürüp ekspertiz yaptırmam birbirinden farklı şeyler. Ben çok sağlam bir usta bulurum, götürürüm. Usta da sana derse ki vallahi üç yüz bin kilometre ama ben böyle üç yüz bin kilometre araba görmedim. Çok diri. Sen bununla nereden baksan bir yüz yüz elli bin kilometre daha üzerine koyarsın gibi içime su serpecek bir beyanatta bulunacak olursa ancak o zaman ben bu arabaya girerim. O kadar uğraşmayacaksan, o kadar da risk almak istemiyorsan mantıklı olan tercih bunların arasında bu. Tamam.